Çok acıktım ya. Of, aç aç da uyumuyor ki. Abi kalk yemek yap. Of, uyuyorum hala. Kalksana yemek ye. Kalk kalk.
Ya beş dakika daha git fakir ya.
Çok acıktım, yemek istiyorum, yemek ver.
Of.
Hey.
Ya bıktım vallahi bıktım ben senden artık ya. Git lan bu evden, istemiyorum seni artık ya.
Lan, acıktım diye evden mi kovulur insan? Yemek istiyorum.
Al şu kurabiyeyi ye, sesin çıkmasın fakir. Sıcak zaten, klimamız bile yok bak.
Ya et istiyorum ben, bunu istemiyorum.
Et istiyorsan çalışacağım fakir. Kurabiyeyle geçineceğiz yoksa.
Hayır ya.
Allah'ım manyak mıdır nedir ya?
Sen git çalış gel hadi, ben birazcık uyuyayım, yemek getir bize.
Ben mi çalışacağım? Gel gel, ben sana çalışmayı göstereceğim ben sana.
Dur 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 dur.
Al şu baltayı sandıktan çabuk.
Ee, ne oldu ya?
Yürü çalışmaya gideceğiz, yürü.
Oo, nerede çalışacağız baltayla?
Şu güneşi bir selamlayayım.
Aha.
Oh doğmuş güneşim, tamam. Bir de denize mi girsek acaba ya?
Ya açım ben diyorum, yemek ver diyorum ya.
Lan sen bana nasıl vuruyorsun? Senin ağzını burnunu kırarım. Gel buraya, gel gel.
Kaç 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 kaç.
Utanmıyor bir de, gel buraya gel. Satacağım o motorunu görsen. O motorunu satayım da aklın başına gelsin senin.
Hayır ya.
Yürü çalışmaya gideceğiz.
Ay hiçbir şey yapamazsın. Ya nereye gideceğiz çalışmaya? Dur be dur. Ne yapacağız?
Ormana gideceğiz, yürü.
Ormana mı? Of ya. Gene mi odun kıracağız? Neyse şuradaki odunları kırayım. Onlar daha değerli en azından. Sen nereye gidiyorsun?
Fakir.
Heh.
Neredesin sen?
Arkandayım. Bak arkana bak. Tam arkana. Bak.
Ana boyun küçük ya, gözükmüyor.
Oo, ben öyle dalga geçme bir daha.
<laughs> Geldim.
Ben gideyim şuradaki odunları kırayım. Ne kadar kırmam lazım et yemek için?
Dur bekle, birlikte kıracağız.
Birlikte mi? Tamam gel. Et, et için ne kadar şey odun lazım?
altmış dört tane rahat kıracağız. Başla hadi, ben buradan başlıyorum.
Oo! Ben birazcık daha tepeye çıkayım o zaman. Şuradan kırmaya başlayayım.
Bari Burger King'e falan gidelim ya.
Arkadaşlar.
McDonald's falan yiyek.
Evet. Arkadaşlar siz de hoş geldiniz. Yemek lazım. Acıktım. Lütfen videoyu like atıp kanala abone olur musunuz? Hadi bakalım şöyle kıralım.
Oha! Oha!
Ne oldu?
Ağaçtan ne düştü?
Oy! İşte bu. Para eder. Tamamdır. Ben bunda bir tane et yerim kendim artık.
Fakir şu ağacın dibinde kaldı ya. Neyse dur, altıma bu odun koyayım da. Heh, tamam.
Allah ben hiçbirini toplayamam şimdi. Şöyle şunları kıracağım. Hop tamam. Kaç tane oldu? Bende on yedi tane oldu. on sekiz. Şöyle şunu kırayım.
Bende yirmi bir tane oldu. Şunu da kırayım.
Tamam altmış dört tane lazım değil mi? Hop yirmi dört. Tamam şöyle kırmaya devam edelim.
Bir sus artık ya. Çalışırken sus bari, gözünü seveyim.
Tamam susuyorum. otuz iki tane oldu bende. Sende de oldu mu?
Bende yirmi dokuz tane oldu.
Tamam altmış dört tane oldu ikimizin toplamı o zaman.
Tamam.
Lan!
Dur fakir bekle. Şuradakiler. Oo ağaç kocaman.
Dur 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 dur.
Şuna bak.
Arkana bak. Bu da ne böyle? Nasıl bir kapı bu?
Ne kapısı?
Oy.
Oo!
Lan!
Lan ev var burada.
Bu da ne böyle? Nasıl bir ev bu?
Dur yaklaşma, bekle dur yaklaşma.
Şuna bak. Ne dersin abi? Ne yapalım? Açalım mı?
Açalım kapıyı, ne yapalım fakir? Ben merak ediyorum.
Tamam o zaman çekil bakayım kenara, açmaya çalışayım şöyle. Hadi. Hadi birazcık da ittireyim, hop. Açıl bakalım. Oha! Harbiden açıldı kapı, şuna bak abiş. Vay canına. Oha çok iyi. Gel bir içeri bakalım. Aha. Bu ne böyle?
Yatağın büyüklüğüne bak lan, oha.
Oo bir dakika.
Üstüne çıkacağım bunu ben.
Bir dakika ben bir merdiven yapayım o zaman hemen.
Ne merdiveni ya, gel gel gel.
Şöyle. Hayır merdivensiz olmaz.
Hop. Ho.
Hop şöyle.
Trambolin gibi aynı bak, hop hop hop.
Hop, hop ben de geldim. Oha. Bu da ne böyle? Oo yukarıda bir tane sandık var. Şu sandığa bak. Lan uyuma zamanı değil.
Lan.
Ne? Aha özür dilerim.
İki dakika dinlenemiyorum ha bak. Vallahi öldürürüm seni fakir ha.
Aa, ben öyle deme. Şu sandığa bak. Ne kadar büyük.
Kocaman. Onun üstüne çıkmamız lazım açmamız için.
Evet dur dur bekle. Hemen onu da yapacağım. Azıcık bekle. Hop tamam. Ya merdiven kullanacağız ya. Şunları bir koyma. Allah Allah.
Ya kırarız fakir ya.
Hayır istemiyorum. Onları satıp biz yemek yiyeceğiz. Gel hadi. Merdiven koydum. Aa, örümcek ağ var burada. Oo, güzelmiş.
Bunu da kırayım.
Aynen onları da kıralım. Şöyle hop tamamdır. Hadi gel yukarı şimdi merdiven koydum.
Ne buldun yukarıda?
Bir sandık var burada. Açayım mı bu sandığı?
Dur aşağı merdiven at, ben de geleceğim.
Aa yol, yol yaptım ya.
Ya kırdım ben onları, azıcık merdiven at.
He, o zaman gel. Hop tamam. Şuradan şuraya, buradan buraya. Allah. Tamamdır. Açalım hadi gel.
Oy, kocaman sandık lan fakir.
Hazır mısın? Vallahi efsane çok büyük bir sandık bu. Açalım mı ne dersin? Ne var acaba içinde?
Açalım da şurada gizli geçit falan olmasın. Baksana kütüphane gibi yer yapmışlar.
Oo, acaba... Dakika. Abiş burada bir dev yaşıyor olmasın?
Bilmiyorum, olabilir çünkü her şey çok büyük.
Umarım öyle bir şey yoktur. Neyse şimdi açıyorum, hazır mısın?
Hazırım. üç, iki.
İki, bir. Hadi kalk bakalım.
Oha, o kılıcın büyüklüğü ne?
Oha! Kılıca bak. Altın elma. Oo pasta var.
Aşağıda pantolon var.
Oo, kocaman bir pasta var. Pastayı aldım. Aa pantolon var.
Kılıcı da ben aldım. Ho ho ho.
Altın bir kask var. Aa bir tane kocaman elmas var, onu aldım.
Oha, kılıca bak.
Başka da bir şey yok galiba. Abi şunları da sen alsana, ben giyemem onları. Pasta var, baksana şu pastaya.
Arkadaşlar dur şu kaskı da alacağım, bekle dur. Bak bak kaska bak.
Tamam al.
Ho ho, elime alacağım bak.
Oy.
Ho ho
Var ya abi ikimiz de kafamızı soksak bunun içine giremeyiz.
ho, şuna bak. <laughs> Ne ikimizi, bütün köy kafamızı sokarız buna.
Abiş bir gelsene bak sana ne göstereceğim şimdi. Bak şimdi bak. Hop şöyle şunu koyayım, şuna bak. Şu pastanın büyüklüğüne bak.
Oy. Dur bakayım, burada başka bir şey de olabilir. Aa, fırınlar var burada.
Oo harbiden.
Lan yatağın altı var. Sığar mıyız acaba bunun altına?
Vallahi bilmiyorum ki, denesene sen.
Çık bakayım bir.
Tamam. Hadi dene bakalım. Ha?
Dur. Oturdum yanlışlıkla.
Oh, tamamdır.
Allah. Heh, tamam.
Gir bakayım.
Deniyorum ha.
Dene bakayım.
Hadi bismillah.
Aa, giremiyor.
Kafam girmiyor, kafam girmiyor.
Bir de ben deneyeyim mi?
Çık bakayım bir, şuradan deneyeceğim.
Tamam dene bakalım.
Iıı, gir artık.
Yok olmuyor.
Yok fakir, senin girmen lazım.
Tamam bir de ben deneyeyim. Hop şöyle. Hayır ya ben de giremiyorum. Olamaz. Ama alt, altında bir şey yok ki.
Koca kafalı fakir seni. Bir oraya sığamadın ya.
Ya sana ne ya? Altında zaten bir şey yokmuş bunun. Neyse çıkalım mı abi şuradan artık?
Bence de çıkalım hadi artık, yeter, yürü gidelim. Baksana bir tek pasta bulduk, kılıç bulduk, bir de zırh çıktı.
Evet ya şöyle son kez bakayım şunun altına. Bir şey var mı? Fırınlara da bakayım. Fırınlarda da bir şey yok. Allah Allah.
Aa, fırınlarda bir şey olabilir. Dikkatli bak.
Evet evet bakıyorum bakıyorum. Hop yok. Bir şey yok fırınlarda. Boş bu fırınlarda. Neyse hadi gidelim o zaman. Gidelim abi ya. Bir şey mi buldun sen?
Fakir şuraya bak, fırına bak, fırına bak.
Heh. Oo, roket mi? Ben bunu daha önce nasıl görmedim?
Sakın kullanma. Patlarız, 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 dur.
Aa, senin nişan aldım.
Beni nişan alırsan sen de patlarsın. Hadi dene hadi.
Aa, hayır uzaklaş bakayım benden birazcık.
Ben gidiyorum ya. O seninle uğraşamam.
Aa, şimdi seni nişan aldım.
Allah! Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne lan?
Ne oldu? Nereye gidiyorsun?
Sakın dışarı çıkma. Fakir arkana bak.
Arkana bakayım. Ha? Oo, lan bu da ne böyle?
Kaç kaç kaç, bakma arkana, yürü.
Oo, sen de nesin böyle?
Ne yapıyorsunuz bakalım evimde?
Aha, abi bu konuşuyor bizde. Evinde ne yapıyor muyuz?
Tabii ki konuşuyor.
Aa, sen de nesin böyle?
Burna bak, burna.
Ben bu köyün deviyim.
Ha? Bu köyün devi misin?
Büyük burunlu dev mi olur ya?
Abi burnu büyük, kafası yandan basık, kolları malları şunun tipe bak.
Sana benziyor.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Ha?
Yok yok, dalga geçmiyor. Fakir öyle konuşulur mu ya? Çekil kenara.
Tamam çekildim bakalım.
Dostum senin adın ne?
Benim adım Dev Mahmut.
Dev Mahmut mu?
Ha? Ne Mahmut mu? Ne güzel isim varmış.
Siz ne yapıyorsunuz benim evimde?
Ana, evli misin sen? Çocuğun var mı?
Hayır, çocuğum yok, ben tek yaşıyorum. Pasta yemeye geldim.
Tek yaşıyormuş.
Ha?
Pasta mı? Ee, şey.
Pasta mı?
Senin pastanı bu yedi, bu yedi, bu yedi.
Onu biz yemiş olabiliriz. Aa, abi yedi. Aa, bu yedi, bu yedi, bu yedi.
Bu yedi, vallahi bu yedi. Yalan söyleme, sen yedin pastayı.
Harbiden o yedi. Hayır sen yedin. Ee, sen yedin pastayı.
Kavga etmeyin, tamam olsun. İkiniz de yiyebilirsiniz, afiyet olsun.
Aha.
Ana.
Aa, bir şey demedi bu de. Eee, senin eşyalarını da aldık galiba biz.
Vallahi iyi birine benziyor.
Ulan eşyalarımı mı aldınız ama onları geri verin, sinirlenirim bak.
Hı?
Zaten bu bana olmuyor. Al bu senin pantolonun.
Evet ya. Ee, el, elmasını alsam olur mu?
Bu senin kaskın.
Sadece elmasım bende dursa.
Hayır.
Oo, bir dur bir sorayım ya.
Hayır o da olmaz. O elmas benim her şeyim.
<laughs> Ben demiştim, ben demiştim.
Al elmasını da. Neyse pastanı yedik. E, bir de roketini aldık.
Oo, roket senin de olsun, tamamdır, sıkıntı yok.
İyi tamamdır o zaman, görüşmek üzere dev adam. Sonra konuşuruz.
Yürü yürü yürü.
Abiş gidelim ya.
Ezecek mezecek bizi şimdi, yürü.
Vallahi bir basacak üzerimize. Niye söylüyorsun pastayı benim yediğimi? He? Ya beni dövseydi?
Sen yedin çünkü, sen yedin çünkü.
Ya beni dövseydi? Çabuk özür dile. Çabuk özür dile.
Özür mü? Patlat lan yiyorsa hadi.
Aa, aa.
Kim kimi patlatırsa hadi bakayım.
Uzak, uzaklaş benden, patlatayım seni hadi. Yiyorsa yaklaşma. Niye geliyorsun dibime?
Arkada lav var, lav var. Dikkat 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 et bakayım.
Aa, Allah!
Bak hayatını kurtardım, akıllı ol.
Tamam ama teşekkür ederim. Ama bir daha beni şikayet etme sakın, tamam mı?
Gel hadi gel, sana bir gün sürprizim var. Kuzu pirzola yapacağım sana, gel.
Hadi gidelim. Yaşasın, evde kuzu pirzola var.
Bana bak, git mangalı yak hadi yürü. Kömür memür bul.
Tamam tamam.
Yürü mangalı yak.
Ben gidiyorum arkadaşlar. Kömür falan almaya gideceğim. Ben mangalı hazırlayacağım. Ziyafet var bugün. Allah aşağı düştüm. Neyse siz de o zaman video...
Fakir önüne bak artık ya.
Aa, tamamdır. Ee, yanlışlıkla oldu. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Sağda ve solda iki de çıktı. Onlara da tıklayın bakalım. Hadi bakalım. Tekrar tekrar. Sağdaki soldaki videoya tıkla. Görüşmek üzere ve bay bay.
Fakir bıçağı getir.
Dur ya, kömür almaya gidiyorum. Her şeyi benden isteme.
Didn't even get to cross.